Merhaba sevgili arkadaşlar, Yıldızım Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sevgili Kova burçlarını ve yükselen burcu Kova olan arkadaşları Mayıs iki bin yirmi ikide neler bekliyor? Hep birlikte şimdi onun açılımını yapacağız. Sevgili Kova burçları, öfke patlaması var. Birilerine işinizde, eğitimde olur ya da evinizde olur. Evde oturuyorsanız birilerine kızacaksınız. Sizi kızdıracaklar. Aa, bir de burada sevgili arkadaşlar bir kart. Ee, bu destemden de bir kart çekeyim. Onu da açılımın sonunda çevirip yorumlarız. Şimdi sevgili arkadaşlar şöyle burada e, bir kere daha çok dışarıda vakit geçireceğiniz ya da gezmek isteyeceğiniz, doğada vakit geçirmek isteyeceğiniz bir Mayıs ayı sizi bekliyor. Aynı zamanda özgür, bağımsız olacaksınız ve yeni bir şeylere de başlayacaksınız. Şimdiye kadar almadığınız bir eğitim olur bu ya da e, bir işe yeni ama acemisi olduğunuz bir işe girme olabilir. Bir şeyleri başlatacaksınız arkadaşlar. Şurada da e, evet bazı şeyleri akışına bırakmanız gerekiyor. E, bir kılıç üçlüsü çıktı. Kılıç üçlüsü sevgili arkadaşlar kırgınlıklarımızı gösteren bir karttır. Kalp kırgınlığı, ayrılıktır, ihanettir, aldatma aldanmadır. Ve eskide yaşamış olduğumuz bazı şeylerin hala üstesinden gelemediğimiz için e, aklımıza geldikçe onlara üzülmemizdir sevgili arkadaşlar. Bazen de özlemdir. Kaybetmiş olduğumuz insanları, e, yakınlarımızı özlemle anmaktır. Onların acısını hala içimizde taşımaktır. Bunların hepsini sevgili arkadaşlar bu gösteren bir karttır ama akışına bırakmak en faydalı olan şey. Olayları akışına bırakın, zamana bırakın. Zaman en iyi ilaçtır. Bu tarzda şeyler yaşıyorsanız sevgili arkadaşlar, bir kart daha çekeyim ama e, bakın hep e, kendinizi geri çekip sürekli bunları düşünmeye sevk ediyor sevgili arkadaşlar. Bunu yapmayın. Bu aynı zamanda ayrılık kartıdır da. Sevdiğiniz insanlardan ayrılmayı da gösteren bir karttır. Bu bazen e, kazandığınız bir okul için olur, bir iş için olur. Bu tarzda bir şeyler de olabilir. Böyle bir ayrılıktan ötürü de bir e, üzüntüyü de gösterir bu. Zamanla alışmanız gerekecektir. Evet, canınız sıkkın olacak yine. Tam olarak alışamıyorsunuz gibi ama sonrasında sevgili arkadaşlar daha bir kendinizi toparlayacaksınız. Bir şeylerin üstesinden artık geleceksiniz ve kendinizi iyi hissedeceksiniz.
Biraz zaman, kendinize zaman tanıyın arkadaşlar. Konu her neyle alakalı olursa olsun kendinizi üzmeyin, zamana bırakın. Peki gelelim iş hayatınıza. Şimdi işinizde kendinizi dediğim gibi bu eğitiminizde, ev hayatınızda. Kendinizi bir şeyler yapmak istiyorsunuz ama eli kolu bağlı hissediyorsunuz, kısıtlanmış hissediyorsunuz kendinizi ve bir şey yapamıyorsunuz. Normalde baktığınız zaman sevgili arkadaşlar sizi kısıtlayan herhangi bir şey yok. Sadece kendi kendinize engeller koyuyorsunuz ve bunların üstesinden gelemiyorsunuz. Bu engeller kaygılarınız, korkularınız. Böyle yaparsam ya böyle olursa, şöyle yaparsam ya şöyle olursa. Bunları bırakmanız gerekiyor arkadaşlar. Üstünde çıkan değnek sekizlisi çok olumlu gelişmeleri gösteriyor. Sevgili arkadaşlar, kariyerinizde yükselişe geçmiş durumdasınız. Bir şeyler, başarılar size doğru geliyor artık. Yani başarı da demiyorum. Bilinçli olarak başarılar diyorum. Birkaç alanda, birkaç şeyi bir arada başaracaksınız, müjdelerini alacaksınız. Bir işe girebilirsiniz, işinizde yükselebilirsiniz. Bir eğitimi başlatabilirsiniz ya da bir eğitimde iyi notlar almaya başlarsınız. Bir sınavı geçersiniz, bir mülakata katılır geçersiniz. Güzel şeyler sizi bekliyor sevgili arkadaşlar. Evet, mücadelesini veriyorsunuz, vermiyorsunuz değil. Durduk yere gelmiyor. Yeri geldiği zaman da öfkelendiğiniz de oluyor. Hem karşı tarafa hem kendinize muhatap olduğunuz insanlara da zaman zaman kızıyorsunuz, sinirleniyorsunuz ama yapacak bir şey de yok diyorsunuz sevgili arkadaşlar ve bu öfke patlamasını dışa vurmaktan da kendinizi dizginliyorsunuz ama zaman zaman bunu yaptığınız da oluyor. Ee, sonrasında da pişman oluyorsunuz. O da ayrı konu. Bu sefer gönül almaya çalışıyorsunuz ama yeri geldiğinde öfkenize hakim olamadığınız da oluyor sevgili kova burçları. Ama sonrasına bakar mısınız? Gönül alma, onun için dedim. Kutlama oluyor. Güzel bir şeyler yapmaya çalışıyorsunuz ve e, gönül almaya çalışıyorsunuz. Yalnız şunu söyleyeyim. Genel olarak sevgili kova burçları Mayıs ayında yükselişe geçmiş durumdasınız. Bu güzel bir şekilde her alanda kendini gösterecek güzel haberler, güzel müjdeli, başarılı haberler peş peşe gelecek Mayıs'ta sevgili arkadaşlar. Gelelim duygusal hayatınıza. Doğaldır ki duygusal hayatınızda da emeklerinizin karşılığını almaya başladığınızı, biraz gecikme olmuş, evet daha önce bekliyordunuz ama olsun, Mayıs'ta artık geliyor. Araba kartı sevgili arkadaşlar, hayatınızın dizginlerini artık elinize aldığınızı, kontrolün sizde yana, sizden yana olduğunu ve şu şekilde iyi kötüyü artık net görebiliyorsunuz. Ona göre yolunuzu çiziyorsunuz. Mayıs ayı böyle bir ay olacak ve aynı zamanda evlilik kartıdır. Bir bölümünüz için evlilikle alakalı kararlar almaktır ve evlilik yolunda yol almaktır sevgili arkadaşlar.
Tılsım Prensi ise küçük de olsa size doğru atılacak bir adımı gösterir. Size bir teklif gelecek sevgili arkadaşlar. Bu sizi mutlu edecek bir teklif. Çok büyük bir şey beklemeyin ama sizden hoşlanan bir kişi bunu az da olsa göstermeye çalışır. Eşiniz ya da size bir kırgınlık vardır. Size az da olsa birer jest yapmaya çalışır, birer adım atmaya çalışır, bir şeyler yapmaya çalışır. Ufak ufak, ürkek ürkek sevgili arkadaşlar. Ya da aile fertlerinizden birileridir bu. Tartışmışsınızdır ya da bir kırgınlık vardır. Onu aşmaya çalışmaya yönelik karşı taraf size bir şeyler yapmaya çalışacaktır. Çok büyütecek bir şeyler değil zaten ortadaki kırgınlıklar. Hallolup gidecek şeyler ama duygusal olarak kendinizi gerçekten e, güçlü, mutlu, daha olaylara net bakar bulacaksınız Mayıs ayında. Ve artı bir bölümünüz içinde gerçekten e, bir teklif var sevgili arkadaşlar. Onu da söyleyeyim duygusal olarak. Peki sağlığınızda bir kere tahtınızda oturuyorsunuz. Artık gerçekten sağlığınızla alakalı maşallah çok şeyleri geride bırakmışsınız. Bir şeyleri artık fark etmişsiniz. Ne yapmam gerekiyor ve neyi yapmamam gerekiyor. Bunu artık bildiğiniz için, fark ettiğiniz için ona göre davranıyorsunuz ve bundan ötürü de herhangi bir sıkıntı yaşamayacaksınız Mayıs ayında inşallah diyeyim yani. Hayırlısıyla öyle duruyor. Ben kartlarda gördüğümü söylüyorum sevgili arkadaşlar. Her biriniz için ayrı ayrı tabii ki e, anlamları var ama genel olarak gerçekten herhangi bir sıkıntı yok. Bir bölümünüz için de sevgili arkadaşlar annenizle ya da bir aile büyüğünüzle ilgilenmeniz gerekebilir ama ciddi bir şey yok sevgili arkadaşlar. Sadece onun kontrolleri olabilir. Kendini iyi hissetmiyordur, yardıma gideceksinizdir, yanınıza alacaksınızdır. Bir şekilde bu tarzda bir durumla Mayıs ayında biraz ilgilenebilirsiniz, e, muhatap olabilirsiniz böyle bir durumla. Ama şunu söyleyeyim, sonucu güzel, ciddi herhangi bir sıkıntı gerçekten çıkmadı sevgili arkadaşlar. Peki bakalım bu kartımız bize ne söylüyor? Bu da temizleyici su çıktı sevgili arkadaşlar. Arınma, canlı yaşam gücünü harekete geçirir. Yani geçmişi geçmişte bırakın, şu an için gerçekten artık bir şeylerden arınmanız gerekiyor ki yolunuza daha güçlü, daha sağlıklı bir şekilde devam etmeniz için. Bunu da nasıl yaparsınız? Kendinize daha bir zaman ayırın. Kendinize daha çok değer verin. Kendinizle alakalı Mayıs ayında mesela dış görünümünüzle alakalı yeni bir şeyler yapın. Bir şeyleri değiştirin. Ama kendinize iyi gelecek, kendinizi mutlu hissedeceğiniz bir şeyler olsun. Bu şekilde sevgili arkadaşlar bir şeyler yapmaya çalışın. Artı meditasyona daha çok vakit ayırın sevgili arkadaşlar. O da çok iyi geliyor ve arınma, ruhunuzu da arındırmanız gerekiyor ki zaten bu Fiziksel olarak dinlenme, ruhsal olarak arınmak meditasyonladır sevgili arkadaşlar. Evet, peki Haziran'da bizi neler bekliyor? Onu da yeni videomda hep birlikte bakıp göreceğiz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın ve hoşça kalın.